Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda e, küme çeşitleriyle serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen atalım başlığımızı. Küme çeşitleri. İlk küme çeşitimiz arkadaşlar boş küme. Boş küme arkadaşlar hiçbir elemanı olmayan kümeye denir arkadaşlar. Boş küme e, şu işaretle gösterilir. Boş küme. Düzgünce çizelim. Küme işaretini e, küme işaretini yapıyoruz arkadaşlar. Küme parantezi pardon. E, içine hiçbir şey koymuyoruz arkadaşlar. Ya da bir tane O yapıp çizgi çekiyoruz arkadaşlar. Bu sembollerle gösterilir. E, burada çok önemli bir nokta var arkadaşlar. Mesela şöyle yapınca boş küme ifade etmez. Şöyle yapalım. Allah'ım bir türlü çizemedim. Bu e, küme parantezinin arasına boş kümenin diğer sembolünü yazarsınız arkadaşlar. Bu boş küme ifade etmez. Boş küme ifade etmez. Boş küme sembolü yapmak istiyorsanız ya bu sembolü yapacaksınız arkadaşlar ya da bu sembolü yapacaksınız. İkisinden birini yapacaksınız arkadaşlar. Boş kümenin e, boş kümelerin de elemanları olmadığı için e, şeyleri eleman sayıları da sıfırdır arkadaşlar. Geçelim bir diğer küme çeşitimiz olan evrensel kümeye arkadaşlar. Evrensel küme tanımını yazalım. Ee, üzerinde işlem yapılan tüm kümelere e, ait elemanları içinde bulunduracak şekilde seçilen kümeye evrensel küme denir arkadaşlar. Not almak isteyenler için yazayım. Üzerinde işlem yapılan tüm kümelere ait elemanları kümelere ait elemanları içinde bulunduracak bulunduracak şekilde seçilen kümeye evrensel küme denir arkadaşlar.
Evrensel kümenin işareti arkadaşlar büyük E'dir. Sembolü büyük E ile gösterilir evrensel küme arkadaşlar. Gelelim bir diğer çeşitimiz olan sonlu ve sonsuz kümeye. Sonlu ve sonsuz küme. Şimdi arkadaşlar eleman sayısı bir doğal sayı ile ifade edilebilen kümelere sonlu, edilemeyen kümelere ise sonsuz küme denir arkadaşlar. Hemen yazayım tanımını. Eleman sayısı bir doğal sayı ile ifade edilebilen ifade edilebilen kümelere sonlu, bunlar yine aynı şekilde edilemeyen kümelere sonsuz küme denir arkadaşlar. Sonsuz küme denir. Hemen buna bir örnek yapalım arkadaşlar. A kümemiz olsun. A kümemizin elemanları A, B, C, Ç harfleri olsun. Arkadaşlar bakıyoruz burada A kümesi sonlu bir küme mi? Evet, A kümesi sonlu kümedir arkadaşlar. Sonlu küme. Bir tane B kümesi yapalım arkadaşlar. Pardon. Bu da şu şekilde olsun. Herhangi bir x sayımız olsun. Burada beş küçüktür x yapalım. X de bir tam sayı arkadaşlar. Bir tam sayı. Burada e, x'imizden kaç tane olduğunu söyleyebiliyor muyuz arkadaşlar? X sonsuza kadar gider burada. O yüzden B kümemiz B kümesi sonsuz kümedir arkadaşlar. Bu e, küme çeşitlerimiz de bu kadardı arkadaşlar. Şimdi bir diğer başlığımız olan alt kümeye geçiyoruz arkadaşlar. Alt küme konumuza. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir alt kümenin tanımını yapalım. Tanımdan önce bir şekil çizelim. Şeklin yanına tanımı yaparız arkadaşlar. Bu bizim B kümemiz olsun. B kümemizin içinde de A kümesi olsun. Arkadaşlar. Bu şekilde yapalım. Şimdi A kümesinin A kümesinin her elemanı aynı zamanda B kümesinin de elemanıysa B kümesinin de elemanıysa A kümesi B kümesinin alt kümesidir arkadaşlar. A kümesi B kümesinin alt kümesidir. Neymiş yani kuralımız? A kümesinin her elemanı aynı zamanda da B kümesinde bulunuyorsa A kümesi B kümesinin alt kümesidir arkadaşlar. Bu alt kümeler şu şekilde gösterilir. Ya bu şekilde gösterilir ya da bu şekilde gösterilir arkadaşlar. Yani burada B kapsar A bu şekilde okunur arkadaşlar bunda. Ee, başka bir ifadeyle e, ya da şöyle diyelim. Buradaki okunuşlar şu şekilde. Okunuşları da yazalım. A kümesi B kümesinin alt kümesidir. A kümesi B kümesinin alt kümesidir. Bu gösterimin okunuşu bu şekilde arkadaşlar. Bu iki gösterimin. Bir de şöyle bir gösterim daha var arkadaşlar. Şu iki gösterim daha var. Bunların okunuşu da şu şekilde arkadaşlar. B kapsar A arkadaşlar. Ya da şöyle yazalım, düzgünce yazalım. Söylediklerimiz burada yazılı kalsın. B kümesi A kümesini kapsar. Bu şekilde de okunur arkadaşlar. Bu iki şekilde gösterim mevcuttur arkadaşlar. Bir tane örnek yapalım. Örnek yapalım. Bir tane A kümemiz olsun. A kümemizin elemanları A, B, C, Ç, D, E ve F olsun arkadaşlar. Bir de B kümemiz olsun. Buradaki harflerimiz de B, D, E ve F harfleri olsun arkadaşlar. Bu iki kümeyi Venn şemasıyla gösterelim arkadaşlar. Sorumuz bu olsun. Şimdi bakıyoruz, B kümesindeki elemanların aynıları A kümesinde de var mı arkadaşlar? Bunu farklı renk bir kalemle gösterelim.
Bakıyoruz. B'ler, D harfi, E harfi ve F harfi. Bakıyoruz ikisi de var, var arkadaşlar. Demek ki B kümesi A kümesinin alt kümesidir arkadaşlar. Bunu görebiliyoruz. Şimdi hemen kümeleri çizelim arkadaşlar. Hangisi hangisinin alt kümesiydi? B kümesi A kümesinin alt kümesi olduğuna göre A en üstte olacak. A kümesi. İçine de B kümesini çizelim arkadaşlar. B kümesi. Bunları çizdik. Şimdi içlerine elemanları yerleştirelim. B kümesinde hangi elemanlar vardı? B, D, E ve F elemanları. A kümesinde ise hepsi vardı. Geri kalanları da bu B, D, E, F elemanları dışındakileri de A ve B kümelerinin arasına yazacağız arkadaşlar. Dağıtacağız. A, C, Ç. Bu elemanlar da B'nin dışında kalan elemanlar arkadaşlar. Bu şekilde bir gösterim mevcuttur. Burada e, A kümesi B kümesini kapsar. Bunları da yapalım. A kümesi B kümesini kapsar. A kümesi B kümesini kapsar. Diğer gösterimi de yapalım. B kümesi A kümesinin alt kümesidir arkadaşlar. Bunu da bu şekilde göstermiş olduk arkadaşlar. Şimdi alt kümenin özelliklerine gelelim. Şunları tek tek bir madde madde yazalım arkadaşlar. Başlığımızı atalım. Alt kümenin özellikleri. Madde madde yazalım. İlk özelliğimiz arkadaşlar, boş küme her kümenin alt kümesidir arkadaşlar. Boş küme her kümenin alt kümesidir. Bu her zaman geçerlidir arkadaşlar. Gösterimde şu şekilde herhangi bir A kümesi olsun. Bir diğer maddemiz her küme evrensel kümenin alt kümesidir arkadaşlar. Her küme evrensel kümenin alt kümesidir. Yine herhangi bir A e, A kümemiz olsun. Bu şekilde gösterilir arkadaşlar. Üçüncü maddemiz her küme kendisinin alt kümesidir arkadaşlar. Her küme kendisinin alt kümesidir.
Bu da bu şekilde gösterilir. Dördüncü ve son maddemiz ise arkadaşlar A, B ve C kümeleri olsun arkadaşlar. A, B ve C kümeleri için kümeleri için A, e, B kümesinin alt kümesi ise, yanlış yazdım pardon. A kümesi B kümesinin alt kümesi ise e, ve B kümesi de C kümesinin alt kümesi ise arkadaşlar A da C kümesinin alt kümesi olur arkadaşlar. Bu bir kuraldır. Eğer B A'yı kapsıyorsa, C de B'yi kapsıyorsa aynı zamanda C de A kümesini kapsar arkadaşlar. Bu da alt kümemizin son kuralıydı arkadaşlar. Şimdi geliyoruz alt küme sayısına. Alt küme sayısı. Burada bir kuralımız var arkadaşlar. Alt küme sayısını şu şekilde buluyoruz. Eleman sayısı eleman sayısı n olan bir kümenin olan bir kümenin alt küme sayısı alt küme sayısı iki üzeri n'dir arkadaşlar. Mesela üç elemanlı bir e, kümenin alt küme sayısını bulurken iki üzeri üç yapıyoruz. iki üzeri üç de sekiz yapar arkadaşlar. Bu kadar basittir. Şimdi bir tane e, örnek yapalım arkadaşlar. Alt kümelerini bulmak için. Örnek. Bir e, B kümemiz olsun. B kümemizin elemanları da A, B, C, D, E olsun arkadaşlar. Böyle yapalım. Şimdi bunun, e, bunun tüm alt kümelerini e, yazalım. Sorumuzu tamamlayayım. Tüm alt kümelerini kümelerini yazalım ve e, alt küme sayısını bulalım. Küme sayısını bulalım. Şimdi burada ben beş elemanlı bir küme seçtim ama ben bunu üç elemanlıya düşüreyim arkadaşlar. Çünkü tek tek bunları yazacağız ya. Çok uzayacak. O yüzden uzamaması için. Tabi siz istiyorsanız beş elemanlı bir kümenin de alt kümelerini tek tek yazarak e, bulabilirsiniz. Ben video uzamaması için üç elemanlıya düşürdüm arkadaşlar. Öncelikle sıfır elemanlı alt kümesi, alt kümesi bir tane, yani boş küme.
Bir elemanlı alt kümesi kaç tane vardır arkadaşlar? üç tane. Bunlar nelerdir? Tek başına A, B ve C'dir arkadaşlar. İki elemanlı alt kümeleri, iki elemanlı alt kümesi kaç tanedir arkadaşlar? üç tanedir bu da. üç tane. Bunlar neler? A, B, A, C ve B C'dir. Şimdi mesela şöyle yazarsak A, B yazdıktan sonra bir de B, A yazamayız arkadaşlar. Çünkü yerlerini değiştirdiğimizde e, pek bir şey fark etmiyor. Yine aynı alt küme olmuş oluyor arkadaşlar. üç elemanlı alt kümeleri, üç elemanlı alt kümesi kaç tane var? Bir tane var. O da ne? Kendisi. A, B, C. Şimdi sayalım arkadaşlar. Kaç tane olmuş oldu? Farklı kalemle yapalım. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakıyoruz sekiz tane. Şimdi kuralımızı yerine yazalım arkadaşlar. Kaç elemanlı kümemiz bu? üç elemanlı. Kuralımız neydi? N elemanlı e, bir kümenin alt küme sayısı iki üzeri n'de. iki üzeri üç yazıyoruz. Bu ne yaptı? iki çarpı iki çarpı ikiden sekiz yaptı. E biz kaç tane saydık? sekiz tane saydık. Demek ki kuralımız doğruymuş. Bunu da sağlamış olduk arkadaşlar. Şimdi geliyoruz bir diğer başlığımıza, öz alt küme sayısı. Öz alt küme sayısı. Bu da arkadaşlar şöyle. Bir kümenin kendisi hariç alt kümelerine öz alt kümeleri denir arkadaşlar. Alt kümeden tek farkı bu. Kendisi hariç yazalım. Bir kümenin bir kümenin kendisi hariç alt kümelerine alt kümelerine öz alt küme denir arkadaşlar. Öz alt küme denir. Bunun da kuralı nedir arkadaşlar? Az önce alt küme sayısını nasıl bulmuştuk? N elemanlı bir kümenin e, alt küme sayısı iki üzeri n'di. E burada da kendisi hariç dediğimize göre bir çıkartacağız arkadaşlar. iki üzeri n eksi bir diyeceğiz arkadaşlar. Mesela üç elemanlı bir kümenin öz alt küme sayısı ne, e, nedir dendiğinde arkadaşlar n'i yerine koyduğumuzda iki üzeri üç diyeceğiz. E, sekiz bulacağız. Bir de kendisi hariç dediği için de eksi bir diyeceğiz ve yedi olarak bulacağız arkadaşlar cevabımıza.
Öz alt küme sayımız da bu kadar arkadaşlar. Şimdi geldik eşit kümeye. Son başlığımıza bu video için. Eşit küme. Tanımımızı yazalım arkadaşlar. Elemanları aynı olan kümelere eşit küme denir arkadaşlar. Eşit küme denir. Mesela A ve B kümelerimiz olsun. Ee, elemanları aynı olsun. Bunların eşitliğini şu şekilde gösteririz. A eşittir B. Bu şekilde gösterilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, bu videoda konumuz bu kadardı arkadaşlar. Ee, önümüzdeki e, konuları da takip etmek istiyorsanız, videoları kaçırmak istemiyorsanız arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. İyi günler.